O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne lan? Vay kurban olurum. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum seni yaradana. Vay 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 vay. Gel. Gel. Gel korkma gel. Gel gel gel. Ekmek atmışlar. Gel gel. Gel gel gel. Gel tamam tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Vay kurban olurum. Gel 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 gel. Ekmek atmışlar. Aman ne kadar da iyiymiş, ne kadar da tatlıymış, ne kadar da. Oradan dur göstereceğim arkadaşlar. Dur, dur, dur. Ee, oradan aşağı iniyorum. Ee, yani bir karartı gördüm. Karartı gördüm ama şuna bakın ya. Şuna bakın. Şu Müslümanlık mı ya? Şu insanlık mı ya? Vay kurban olurum. Su bulamaz burada. Yok yok rahat ye ye ye. Ye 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 ye. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi yemeğini ye, yemeğini ye. Çok zayıflamış. Tamam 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 tamam. Tamam. Bu da şu da kuş işidir. Allah razı olsun ekmek atmışlar. Ama işte arkadaşlar şöyle. Yani siz anladınız mı? Biz bu kadar kötüyüz. Yani e, bakın gelmiş o e, tabelayı kendine korunak bulmuş. Anladınız mı? Hay anasına ya. Hay anasına ya. Hay anasına ya. Su da koymuşlar. Anladığım kadarıyla. Yani bunu kestiklerine göre. Anladınız mı? Tamam. Tamam. Nasıl da iyi arkadaşlar. Şuna bak.
Hay kurban olurum seni yaradana. İşte bu kadar savunmasız. Yani e, bir kurt falan gelse bunu on saniyelik eder. Bakın arkadaşlar şöyle. Bugün cuma. Anladınız mı? Garibim. Ama Allah razı olsun, ekmek atmışlar. Hadi yemeğine de su içelim hadi. Heh. Heh. O, o hani bir tek siyah var ya, hani bir kutunun e, şeyinde yok, vay kurban olurum. Abu e, hani kutunun yanında yatıyordu ya. Oraya çok uzak değil. Yaklaşık bir on beş kilometre falan. Hadi. Hadi yemeğini ye hadi. Hadi zayıf da. Zayıf kalmış. Yani buradan geçiyor mu? Geçiyor mu ama e, demek ki yenidir yani. E, ne zaman geçtim? Önceki gün gece geçtim ama ben buradan o kurtlu yavruyu götürüyordum ya. Tamam. Hadi bakalım gel. Gel gel gel, karnını doyur gel. Gel. Doyur karnını. Su da içeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olurum. Nasıl şey diyor. Ne onun adı? Eziliyor vurmasın diye. Su kabımız yok. Az ileriden alacağız, tamam mı? Heh, şimdi gel bununla iç. Su kabı mı dayanıyor da?
Rahatsız olma. Rahatsız olma. Rahatsız olma. Ne diyor karnın? Biri daha geldi belledim. Karnı gurulduyor. Hı. Hadi iç. Hadi suyunu da iç, yemeğini ye.
Aşkım. Aşkım. Kimin kızıymış bu? Kimin kızıymış bu? Kimin zeytiniymiş bu? Ha? Kimin zeytiniymiş bu?